Aa, bize misafir geldi. Geç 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 geç. Sen sürekli bizdesin zaten. Elini yıka lütfen. Evet. Hadi geç geç, sen de geç. Tanrı'nın cezası. Sen niye geldin? Hiç sevmiyorum bunu. Bu
Olup olmadığını anlamak için parmaklarını indir. Eğer beş veya daha fazla parmak indirirsen bil ki tuhafsın. Gerçekleşmeyecek senaryoları kafanda kuruyorsan parmağını indir. Kova, balık, boğa ya da ikizler burcuysan parmağını indir. Dizi, film ya da kitap karakterlerine takıntılıysan parmağını indir. Kendi kendine konuşuyorsan parmağını indir. Müzik dinlerken karıştıra basmana rağmen istediğin şarkı gelene kadar tek tek ilerletiyorsan parmağını indir. Aklında biriyle yapacağın tartışmaları planlıyorsan parmağını indir. Telefonda konuşurken evi adımlarınla ölçüyorsan parmağını indir. Sebepsiz yere elini havaya kaldırıyorsan parmağını indir. Eğer beş saniye içinde şuraya dokunmazsan başıma şu gelsin gibi şeyler düşünüyorsan parmağını indir.
Bırak beni gideyim. Ya geri gelmezsen? Yolum var. Bırak gideyim. Benden sana yar olmaz.
Hadi siktir git.
Piç.
Ben sana demiştim aşkım. Bok baştan kokar. Al işte. Ah bak bokun kokusu çıktı.
Memleketin ayarlarıyla oynayacağız ayol.
Elinde çomak var zaten. Bir kenara gel, sıç da bokunla oyna. Bırak memleketin ayarlarını, ne yapacaksın? Zaten dünyanın ayarları kaymış.
Masa üstünde susam, yerim seni Hasan. Hasan benim olursa ne derdim kalır ne tasam. Ay Hasan, bana bir Hasan.
Arkadaşlar siz de duyuyor musunuz?
Sizde vardır şişe çevirmece, bizde vardır cigara döndürmece. Sizde üç doğru bir cesaret, bizde iki duman, gerisini hayal et. Seyret janti seyret, sahne bizim.
Aga neden ya? Neden? <laughs> Ne koyayım neden?
Alkış gelsin bakayım, alkış alkış. Ay, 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 ay.
Derken bu bir pasta. Harika, bu bir pasta.
Millet sahur açarken ben lahanayla sahur açıyorum.
Sahur açan Mükremin, iftarı ne zaman kapatıyorsun?
Exists in your mind.
Savaş ilanıdır.
Bunları deliler gibi arkaya tarıyorsun ama sen büyük ihtimal kıvırcık saçlısın, yani sende bir bok olmayacak herhalde.
Nihayet Londra eğitimim bitti Yağmur, evine geldim.
Oh! Evime geldim, ablamlar ne yapıyor acaba?
Dur kapıyı çalayım. Yine yaramazlık peşindesin, bir büyümedin gitti Yağmur. Hadi kapıyı açın. Bak kim geldi. Hoş geldiniz. Yağmurcuğum, ne haber? Ersin hoş geldin. Ben buradaydım da zaten yine tanımıyorsun. Hadi Yağmur. Hoş geldin.
Aa, villamız ne kadar değişmiş.
Her şey bir de ama sana gözüm öyle geliyor herhalde.
Şirin Yağmurlar Londra'dan gelmiş, güzel yemekler hazırla. Çabuk haydi.
Ya. Yürü abi. Yürü abi, iyi misin Yürü abi?
Aa, Sırtımdan vurdun.
Yürü abi. Abi en çok neyi özledim biliyor musun?
Neyi?
Seninle şarkı söylemeyi.
Benim ölen kocama çok benziyorsun. Yani abla bizim de ağzımıza sıçacaksın. Beni de mi öldüreceksin?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da benden olsun. On bir. Ah! Ölüyorum.
Para bizde, şöhret bizde.
Ah kız bağırma, cenaze var.
Kim öldü?
Rahmetli.
Ustam hemen geliyorsun pide. Harun abi pidelerini o...
Benimle evlenir misin? Şaka yaptım. Ulan şu tipe bak lan. Kim alır seni, ben mi alacağım? Hadi git işine.
Of, çok yoruldum ya. Bu suyu gerçekten içeceğimi mi düşündün? Bugün Ramazan. Hayırlı Ramazanlar.
Anne ben manken olmak istiyorum.
Anne ben de modacı olacağım. Elbise dikeceğim. Televizyona çıkacağım.
Kız o ağzınızdaki boya nedir kız? Kendinizi etmişsiniz maymun iyice karşıma geçmişsiniz. O manken o modacı. Wow. Evet anne, mankenler çok para kazanıyor. Kız iyice çok para kazanıyor nedir? Kız kim sizin aklınıza böyle şeyleri sokuyor? Git ders çalış, doktor ol, para kazanırsın ha. İyice manken olacaksın, kendini oraya buraya sallayacağım. Babam bacaklarınızı kırar ha.
Evet anne, gördüğün gibi modacılar da çok para kazanıyor.
Kız gördüğün gibi nedir? Ben modacı görmüşüm ama bizim zamanımızda modacı vardı.
Bizim bildiğimiz bir terzidir o köşe başındaki terzi. Götürüyoruz çaputlarımızı o terzi diki. Sen de anca ola ola terzi olursan ha okul okumazsan. İyice manken. Mankenmiş. Biri manken olacak, bir de modacı olacak başıma. Wow.
Giydiriyordu zoları Nike'tan. Bunu al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Hanım, hanımefendi bakar mısınız? Uyumaya çalışıyor. Alo. A
Bundan sonra ben senin kankanım. Anladın mı? Bana bundan sonra kanka diyeceksin. Kanka!
Kanka değiliz biz. Kanka deme bana. Alacağım seni. Evleneceğiz.
Belki sevgilimiz yoktur ama uğruna öleceğimiz kardeşlerimiz var.
Cezanı bırak abim. Küvete bekliyorum, cezanı bırak abim. Hmm, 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 hmm. Kütahya porselen sepetleyin bolca. Cezanı bırak abim. Buyurun, buyurun. Kapat, kapat.
Ula! Ula sen niye önüme çıktın? Aslan kardeş dur buradan geç. Dur. Yok bu yol vermez. Bu beni yiyecek. Dur ben böyle gideyim. Kardeş dur. Baba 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 baba.
Nursel Aksoy tarzı Volt bir. Böyle sallıyor böyle. Cellat otuz altı Volt bir. Ho ço ho ço ho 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 ço ço ho ço. Delireceğim.
Alo, ev terk etmeye karar verdim.